Merhaba arkadaşlar. Doğal sayılara toplama işlemi. Hemen başlayalım konumuza. Doğal sayılara toplama işlemi yapılırken aynı basamakların alt alta yazılıp toplanması önemlidir. Evet, buradaki aynı basamaklar kelimesi ne arkadaşlar? Birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına onlar basamağı, yüzler basamağının altına yüzler basamağı gelecek şekilde alt alta yazılması gerekiyor. Eldelere dikkat edilmelidir. Tamam. Yan yana verilen toplama işlemlerine basamak sayısı fazla olandan az olana doğru alt alta yazarak yazabiliriz. Yani beş basamaklar en üstte, sonra dört basamaklar, sonra üç basamaklar, sonra iki basamaklar diye yazmamız lazım. Bu da tamam. Toplama işlemi birler basamağı, onlar basamağı diye devam eder. Evet, birler basamağı topladık. Sonra onlar basamağı, sonra yüzler, sonra binler diye gider. İşte bir, birinci sayıya toplanan, toplanan, sonra toplam. En son alttaki toplam ya da sonuç diyoruz. Bakın burada üç basamaklı var, dört basamaklı var, iki basamaklı var. Önce ne yapacağız? dört basamaklı yazacağız burada. Sonra üç basamaklıyı burada, en son iki basamaklıyı o da burada yazacağız. Şimdi örneklere bakalım. Evet, birler basamağından başlıyoruz. üç, dokuz daha on iki yapar. Elde var bir. Hatta bir basamak aşağıya yazalım ki daha cevaplar eşleştirelim. üç, dokuz daha on iki, elde var bir. iki, beş daha altı, şey yedi. bir de elde sekiz. sekiz, bir daha dokuz ve altı aynen yazıyoruz. altı bin dokuz yüz seksen iki. Buna bakalım. dokuz, dokuz daha on sekiz, elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. Bu da dört. Bu da sekiz. sekiz bin dört yüz kırk sekiz. Bakın dört basamak, üç basamak, iki basamak alt alta yazılmış. dokuz, dokuz daha on sekiz, üç daha yirmi bir. iki elde. iki buna verdik dört, bir daha beş, iki daha yedi, sekiz, iki daha on, elde var bir, altı, bir daha yedi, yedi bin yetmiş bir, üç, altı, dokuz, dört, sekiz, beş daha on üç, elde var bir, bir, altı daha yedi, bir de elde sekiz, yetmiş sekiz bin üç yüz kırk dokuz, evet doğru. Bir tane daha yapayım, sonra geri kalan size ödev vereceğim. üç, bir daha dört, iki, altı daha sekiz, bir, beş daha altı, sekiz, sekiz daha on altı, bir elde, yedi, altı daha on üç, bir de elde on dört. Bakın yüz kırk altı bin altı yüz seksen dört çıkar. Evet, bunlar da size ödev olsun arkadaşlar. Videoyu durdurup kendiniz yazın ve bunların da sonuçlarını defterinize yazacaksınız. Evet, bunlar da ödev.
Evet, bunlar da ödev. Zor değil, hepsini toplayacağız. Hadi bir tanesini yapalım. üç, sekiz daha on üç, bir daha on dört, iki daha on beş, elde var bir. Buradan iki, bir de elde üç, bir, beş daha altı, sekiz daha on dört, üç daha on yedi, elde var bir, dört, bir daha beş, sekiz daha on üç, altı daha on dokuz, iki daha yirmi bir, iki elde, iki, bir daha üç, iki elde beş, elli bir bin yedi yüz otuz beş bakıyoruz. otuz dört, burada bir şey hata yapmışız bakın. üç, sekiz daha on bir, bir daha on iki, iki daha on dört. Evet, şurası, burası dört olacak arkadaşlar. Hata yaptık. Sıkıntı değil. Onu düzeltmemiz güzel oldu. Şimdi alt alta yazarak yazınız diyor. Böyle yapıldığı zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şunları dört basamaklı üste yazacağız. dört bin sekiz yüz yirmi biri. dört yüz seksen sekizi de altına yazacağız. üç basamaklı da altına yazacağız. Toplayalım. bir, sekiz daha dokuz, iki, sekiz daha on, elde var bir, dört, sekiz daha on iki, bir de elde on üç ve dört, bir daha beş. beş bin üç yüz dokuz. Bakalım beş basamaklar, dört basamaklar, üç basamaklar alt alta yazıyoruz. elli altı bin yüz yirmi üç, dört bin sekiz yüz on üç ve iki yüz on sekiz. Bakın ne yaptık? Birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına onlar basamağı, yüzler basamağının altına yüzler basamağı gelecek şekilde yazdık. Şimdi toplayabiliriz. üç, üç daha altı, sekiz daha on dört, elde var bir, iki, bir daha üç. Bir de buna verdik dört, bir de bu beş. bir, sekiz daha dokuz, iki daha on bir, bir elde, altı, dört daha on, bir de elde on iki, bir elde beş, bir daha altı. altmış iki bin yüz elli dört, altı, dört daha on, bir de elde on bir. Evet. Niye bu kadar hata yapıyoruz ya? Arkadaşlar siz de böyle hata yaparsanız yazılıda söyleyeyim, puan kaybedersiniz. Yani şuradan en az bir iki puan gider. Bak ben de hata yapıyorum. Niye? Çünkü saat iki, iki buçuk. Ee, bu saatte böyle bir video hazırlarsanız hata yapabilirsiniz siz de. Ama bakın toplamada küçük hatalar sonucu yanlış götürür. Buna dikkat ediyoruz. Puan kaybettirir. Size. <laughs> Siz yapmayın. Siz dikkatli yapın. Evet. Şurada beş basamaklı altmış sekiz bin yedi yüz on beş, yedi yüz on yediyi hemen üç basamaklı, sonra da iki basamaklı yazıyoruz alt alta. Doğru yazmanı dikkat edelim.
Evet, dikkatli topluyoruz artık. yedi, beş daha on iki, iki daha on dört, elde var bir. üç, bir de elde dört. yedi, yedi daha on dört, bir elde. sekiz, bir daha dokuz ve bu da altı. altmış dokuz bin yüz kırk dört. altmış dokuz bin dört yüz kırk dört doğru. Aferin. Evet. Bunlar artık size ödev olsun. Bunları siz yapın. Videoyu durdurup tek tek yazın bunları arkadaşlar. Ve kendiniz çözün. Şimdi boşluk doldurmaya geldik. Evet, bunlar da önemli. Yani üçgen ve kutuyu bulacağız. ikiyi ben ne ile toplarsam beş eder. ikiyi üç ile toplarsam beş eder. Demek ki kutu üçmüş. bir, sekiz daha dokuz. sekizi ne ile toplarsam dört mi eder, on dört mi eder? Bu on dört eder. Çünkü sekiz dördü geçmiş zaten. Demek ki bu on dört. O zaman sekiz, altı daha on dört eder. Üçgenimiz de altıdır. bir elde dört, bir daha beş. Evet, bakıyoruz. Doğru. Geldik buna. dokuz, sekiz daha on yedi. Elde var bir. sekize bir verdik. dokuz oldu. dokuzda ben neyi toplarsam bu on eder. dokuzda biri toplarsam on eder. Demek ki bu birdir. Elde var bir. iki, altı, sekiz, bir de elde dokuz. altı ve biri toplarsak yedi eder. Demek ki bu da yedi. Doğru, bakıyoruz. Bu ikisini de çözelim. Sonra geri kalanı da vereceğim size. dört, üç daha yedi. sekizi neyle toplarsam iki eder. Bu iki mi on iki mi? Bu on ikidir. sekizi dört ile toplarsak on iki eder. Demek ki yuvarlak dört. Elde var bir. altıya bir ver. yedi oldu. yedi, sekiz daha on beş. on beş buraya beş yazdık. Elde var bir. üçe bir verdik dört. dördü neyle toplarsak dokuz eder. dördü beş ile toplarsak dokuz eder. O zaman bu da beş. Bakıyoruz. Evet. Buna bakalım. dokuzu neyle toplarsam bu yedi mi on yedi mi? Bu on yedi. dokuzu sekiz ile toplarsam on yedi eder. Elde var bir. bir, sekiz de dokuz, bir de elde on. Elde var bir. ikiye bir verdik üç. Doğru. Elde yok. sekizi altı ile toplarsam on dört eder. O zaman üçgenimiz altıdır. Elde var bir. dört, bir daha beş. bir de elde altı. O zaman bu da altıdır. Bakıyoruz. Evet. Bunlar size ödev arkadaşlar. Bunları tek tek buluyorsunuz, tamam mı? Ayrı ayrı yazacaksınız defterlerinize. Evet, biraz da problem çözelim. Doğal sayı işlemi problemleri. Arkadaşlar problemi çözerken problemi anlamak çok önemlidir. Yani uzun uzun olabilir, işte farklı farklı karışık karışık olabilir. Önemli olan iyice anlamanız lazım. Şekilli, görselli bir soru varsa görseli iyi anlamanız lazım. Yeni nesil sorular diyoruz artık. Çünkü bol şekilli, görseli çok. İşte orada ev var, binalar var, hayvanlar var, şunlar var, bunlar var. İyi algılamamız gerekiyor. Bu çok önemli.
Problemi çözerken hangi işlem yapılacağına karar verilir. İşte bize ne verilmiş, ne isteniyor. Tamam mı? Bunlar çok önemli. Bunları iyi tespit, tespit etmeniz lazım. Sonra da işlem sırasına göre problem çözülür. İşte toplama mı, çıkartma mı, çarpma mı, bölme mi ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ya da iki kere toplama, iki kere çıkartma yapmamız gerekebilir. Tamam mı? Bunlara dikkat edelim. Şimdi örneklerden yapalım. Fatih'in iki yüz seksen beş T L'si, Zeynep'in altmış iki bin yüz kırk sekiz T L'si vardır. Buna göre Fatih ile Zeynep'in toplam kaç T L'si vardır? Yani bize paraları toplamını soruyor. O zaman altmış iki bin yüz kırk sekiz artı bin iki yüz seksen beş. Yani şöyle sorsaydı bu arkadaşlar soruydu. Ama ne yapmış? İşte Fatih'in parası demiş, Zeynep'in parası demiş. Bunların toplam parası ne kadar olur demiş. Biraz hikaye kurmuş. Bu problem oldu. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Verilenleri alt alta yazıyoruz doğru bir şekilde. bin iki yüz seksen beş. Şimdi toplayalım. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. dört sekiz daha on iki. bir de elde on üç. bir elde. bir iki daha üç. bir de elde dört. iki bir daha üç. altmış üç bin dört yüz otuz üç T L para olur. Evet, doğru. Ali Kerem'den on sekiz yaş büyüktür. Kerem otuz sekiz yaşında olduğuna göre Ali ile Kerem'in beş yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Buraya Ali yazalım. Buraya Kerem yazalım. Şimdi Kerem verilmiş otuz sekiz. Hemen verilenleri yerine yazalım. Ali Kerem'den on sekiz yaş büyüktür. Ali daha büyük. Kerem küçük. Demek ki Kerem'e on sekiz eklememiz lazım. Sen otuz sekiz artı on sekiz dediğin zaman Ali'nin yaşını buluyorsun. sekiz sekiz daha on altı. Elde var bir. üç bir daha dört, bir de elde beş. Ali elli altı yaşında, Kerem otuz sekiz yaşında. Şimdi beş yıl sonra diyor. beş yıl sonra. beş yıl sonra Ali ne olur? elli altı artı beş, altmış bir yaşında olur. Kerem ne olur? otuz sekiz artı beş toplarsak kırk üç yaşında olur. Şimdi bunların toplamını soruyor bana. bir, üç daha dört, altı, dört daha on. Evet, yüz dört olur arkadaşlar toplam. Bakıyoruz. Evet, cevap şurada yazıyor bakın yüz dört. Ya da şu ikisinin yaşlarını toplardık. elli altı ile otuz sekizi sonra on eklerdik. Neden? beş biri artıyor. beş de diğeri artıyor ya, on artıyor diye düşünebilirdik. Ama böyle daha iyi anlayın diye yazdım size. Evet. Üçüncü soru. Onur'un misket sayısı Süleyman'ın misket sayısından bin üç yüz elli sekiz fazladır. Süleyman'ın misket sayısı dört bin üç yüz seksen dört olduğuna göre Süleyman ile Onur'un toplam kaç misketi vardır? Şimdi Onur diyelim. Süleyman diyelim. Tek tek yazalım bunları.
Şimdi bize kim vermiş? Süleyman'ınkini vermiş bak. dört bin üç yüz seksen dört. Şimdi kim fazla kim az onu iyi tespit edelim. Onur'un misket sayısı Süleyman'ın misket sayısından fazla. Bak Onur'unki fazla, Süleyman'ınki az. O zaman Süle Onur bulmak için bu ifadeye dört bin üç yüz seksen dörde bin üç yüz elli sekiz ekleyeceğiz. Tamam mı? Fazla diyor çünkü Onur daha fazla. bin üç yüz elli sekizi ekleyelim. Burada neyi bulacağız? Onur'unkini bulacağız. dört sekiz daha on iki. Elde var bir. sekiz beş daha on üç. bir de elde on dört. bir elde. üç üç daha altı. yedi. dört bir daha beş. beş bin yedi yüz kırk iki. Bu da Onur'un bilye sayısı. Şimdi Onur'la Süleyman'ı toplayacağız. Yani şu ikisini toplayacağız. beş bin yedi yüz kırk iki, dört bin üç yüz seksen dört. Toplayalım. iki dört daha altı, dört sekiz daha on iki, elde var bir, yedi üç daha on, bir de elde on bir, bir elde beş dört daha dokuz, bir de elde on. on bin yüz yirmi altı toplam misket sayısı, bakıyoruz doğru. Bir toplama işleminde iki sayının toplamı üç bindir. Sayılardan biri yüz seksen sekiz, diğeri üç yüz sekiz artırıldığında yeni toplam kaç artar? Yani birinci sayının biri arttıysa bu toplamı da etkiler. Bu da üç yüz sekiz arttıysa bu da toplamı etkiler. Bu ikisinin toplamı sonucu da yani üç binden de daha yukarı çıkartacak. İki sayının toplamı üç bindi. Birisi iki yüz seksen sekiz arttı. Diğeri de üç yüz sekiz artarsa bu ikisinin toplamı sonucu bu kadar arttırmış olur. sekiz sekiz daha on altı. Elde var bir. Bu da sekiz bir daha dokuz. iki üç daha beş. üç bin beş yüz doksan altı toplam sonuç olur arkadaşlar. Bakıyoruz doğru. Beş tavuklar horozlardan sekiz yüz otuz fazladır. Horozda da civcivler iki yüz on sekiz fazladır. Bu çiftlikte yüz yirmi dokuz tane civciv olduğuna göre bu çiftlikteki toplam hayvan sayısı kaçtır? Şimdi tek tek verilenleri yazalım. Ne varmış? Tavuk var, horoz var ve civciv var. Verilenleri tek tek yazalım. Bize yüz yirmi dokuz tane civciv olduğunu söylemiş. O zaman buraya yüz yirmi dokuz yazalım. Horozlar civcivlerden iki yüz on sekiz fazladır. Yani civcive sen iki yüz on sekiz ekleyeceksin, horozu bulursun. Şunu da toplayalım bak. yüz yirmi dokuza iki yüz on sekiz ekleyelim. dokuz sekiz daha on yedi. Elde var bir. iki bir daha üç. bir de elde dört. bir iki daha üç. üç yüz kırk yedi tane ne varmış? Horoz. Yani ne yaptım bakın. yüz yirmi dokuza iki yüz on sekiz ekledim. üç yüz kırk yedi tane horoz. Ne diyor? Bu çiftlikteki tavuklar horozlardan sekiz yüz otuz fazla. Horoz üç yüz kırk yedi idi. Yani üç yüz kırk yediye sen sekiz yüz otuz eklersen neyi buluyorsun? Tavukları buluyorsun. O zaman üç yüz kırk yediye sekiz yüz otuz ekleyelim.
yedi, dört, üç daha yedi, üç, sekiz daha on bir, bin yüz yetmiş yedi. Bakın üç yüz kırk yedi artı sekiz yüz otuz, o da eşittir bin yüz kırk yedi tane tavuk var. Şimdi bana hepsinin toplamını soruyor. Bunları toplayacağız o zaman. Kırmızı kalemle yapıyorum. bin yüz kırk yedi tavuk, üç yüz kırk yedi horoz, yüz yirmi dokuz da civciv. Toplayalım. yedi, yedi daha on dört, dokuz daha yirmi üç, iki elde. dört, dört, sekiz, iki daha on, iki de elde on iki, bir elde. bire verdik iki oldu. üç daha beş, bir daha altı, bin altı yüz yirmi üç. Bakalım. Evet. bin altı yüz elli üç. Nerede hata yaptık? bin yüz yetmiş yedi doğru, üç yüz kırk yedi doğru, yüz yirmi dokuz. bin yüz kırk yedi demişim ben. dört, üç daha yedi, üç, sekiz daha on bir. Hmm, bak işte yaptığımız hatayı görüyor musunuz? bin yüz yetmiş yedi idi. Biz buraya yazarken bin yüz kırk yedi yazmışız. Ondan hata yaptık. Tamam, şu anda hatamızı bulduk. Şurayı düzeltiyoruz. O zaman sonuç da değişti. Evet. Şurayı bir silelim. Arkadaşlar yani cevap biliyoruz ama şu bin yüz yetmiş yediyi buraya yazarken bin yüz kırk yedi yazmışız. Bak bundan dolayı da soru gidiyor. Hatayı nerede bulduk diyorum ben de. Siz de böyle yazılıda hocam ben doğru yapmıştım, işlemlerim doğruydu, nerede hata yaptım derseniz işte böyle hatalar yapacaksınız. Nasıl hata yapacaksınız? Bunu buradan buraya yazarken bin yüz yetmiş yedi değil de bin yüz kırk yedi yazacaksın benim yazdığım gibi. Ve sorun hatalı çıkacak, haberin olsun. Siz de böyle dikkatsizlik yapıp hızlı çözeceğim diye hata yapmayın. Bak, konuyu biliyoruz, her şeyi biliyoruz ama işlem hatası, işlem hatası bile değil. Yani bunu buradan buraya yazarken bak yedi yerine dört yazdım. Bütün soru gitti ve puan kaybedeceksin, haberin olsun. yedi, yedi daha on dört, dokuz daha yirmi üç, iki elde. yedi, iki verdik buna dokuz oldu. dört daha on üç, iki daha on beş, bir elde. bir, bir elde iki oldu burası. üç daha beş, bir daha altı, bin altı yüz elli üç. Bakıyoruz. Evet, bin altı yüz elli üç doğru. dört basamaklı en küçük doğal sayı. Arkadaşlar dört basamaklı olsun ve en küçük olsun. Bu bindir. Evet. Rakamları farklı beş basamaklı olsun. En büyük doğal sayı. Şimdi beş basamaklı en büyük doğal sayı nedir? dokuzdan başlarsın. sekiz, yedi, altı, beş. Değil mi bak? Rakamları farklı ve beş basamaklı oldu. Bunların toplamını soruyor. Yani sen bunu toplarsak o zaman bin de buraya yazalım bakın.
beş, altı, yedi, doksan dokuz bin yedi yüz altmış beş bulunur. Bakalım. Doğru. Bu doğal sayısının binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı. Binler bölüğü burası. İle milyona bölüğündeki sayının toplamı. Milyona bölüğündeki sayı da şurası. Yani bu yedi yüz yirmi bir ile bana binler bölüğündeki rakamlar nedir? beş ve altının toplamı da on bir yapar. on biri topla diyor. Sıfırın bir değeri yok ya. bir, bir daha iki, iki, bir daha üç, yedi yüz otuz ikidir cevap. Bakalım. Evet, yedi yüz otuz iki bulundu. Rakamlar bir kez kullanılarak beş basamaklı en büyük doğal sayıyla beş basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? Şimdi en büyük diyor ve en küçük diyor. Bunları tek tek bulalım. Burada sıfır var. Dikkat ediyoruz o sıfıra. En büyük dediği zaman büyük rakamlar başa gelecek. beş başa geldi. Sonra dört geldi. Sonra iki, bir ve sıfır. En küçük dediği zaman sıfır başa gelmez arkadaşlar. Dikkat edelim. sıfır başa gelirse burası dört basamaklı olur. O zaman bir başa gelsin. Hemen arkasına sıfır gelir bak. Ne oldu? Bak on bin olur. Tamam mı? Sonra iki gelir. Sonra dört. Sonra beş. Yani büyükler arkaya gidecek bu sefer. Şimdi bunların toplamını soruyor. Toplayalım. beş, dört, bir daha beş, iki, iki daha dört, dört ve altı. altmış dört bin dört yüz elli beş. Bakalım. Evet, doğru. Son iki soru olsun bu da arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. dokuz yüz seksen dört bin iki yüz altmış sekiz doğal sayısının on binler basamağındaki sayının basamak değeriyle on binler basamağı neresi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler burası. Basamak değeri nedir? seksen bindir. sekiz ya, seksen bin olur basamak değeri. İle basamak değeri en büyük olan rakamın toplamı kaçtır? Basamak değeri en büyük olan rakam dokuzdur. dokuzu topla diyor bana o zaman. Çünkü rakamı diyor. Toplayacak olursak seksen bin dokuz olur. Bakalım doğru. Burada en büyük rakam dokuz. Bunun basamak değeri seksen bin. Toplarsak seksen bin dokuz olur. Benim yaptığım gibi, evet. Yanındaki fiyat tablosu verilen ürünleri alan Fehmi aldığı ürünlerin karşılığında beş yüz T L verdiğine göre kaç T L para üstü alır? Arkadaşlar ne yapacağız? Önce bir harcama tutarımızı buluruz. Yani hepsini bir toplarız. Sonra beş yüzden çıkarırsak ne kadar para üstü kalır onu buluruz. Toplayalım. Bunlar alt alta yazılmadığı için biz alt alta yazalım. iki yüz on iki, yüz elli sekiz, otuz sekiz ve elli altı.
Şimdi iki, sekiz daha on, sekiz daha on sekiz, altı daha yirmi dört. iki elde. iki buna verdik. üç oldu. beş daha sekiz, üç daha on bir, beş daha on altı. Elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. dört yüz altmış dört T L ne yapmış? Toplam harcama tutarı. Şimdi beş yüz T L verdik biz de. Ne kadar para üstü alırız? Çıkaracağız beş yüzden dört yüz altmış dördü. Ondan bakın buna vereceğiz. Değil mi? Sıfırdan dört çıkmayacağı için buna gittik. Bu yok, bu buna, bu buna verdi. ondan dört çıktı. altı. Burada dokuz kaldı. dokuzdan altı çıktı. üç. beşten dört çıktı. sıfır yazılmaz. otuz altı T L para üstü kalır. Evet. Arkadaşlar bu problemleri de artık sonra siz kendiniz çözün. Güzel güzel problemler var. Bu kadarlık yeterli. Ama siz bunları durdurup, bak şu anda ben yavaş yavaş geçiyorum. Siz bunları durdurup yazacaksınız ve çözeceksiniz. Verilmeyen toplamı bul diyor. Sonra testte çözersiniz. Arkadaşlar kanalımızı arkadaşlarınıza anlatıyorsunuz. WhatsApp gruplarınızda paylaşıyorsunuz. Emin hocamızın kanalı bu, bu video güzel. Bakın bunu izleyin diyorsunuz. Şurada yazılarımız iki hafta kaldı. Herkes sınavından yüksek alsın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.